Evet, artık ayrılma vakti bu köyden de. Sanda. Köy değil, ilçeden. Neyse işte buradan ayrılıyoruz. Saat 2'de çıkmamıza izin verdiler. Sağ olsunlar. Çünkü saat 6'ya kadar almıyor oteller. Bazıları 4, bazıları 6'ya kadar almıyor. Biz 6'ya kadar almayanı seçmişiz. Bir de aşk oteli seçmişiz.
Göreceğiz.
Abi niye biz bu oteli seçtik? Biraz şehirden uzak. Hatta başka bir bölgede. Kobe'den böyle 30 kilometre falan uzak. Yakınlarında onsen falan vardı. Bu da spa'ydı böyle. İşte onsen falan yazıyor. Hani özel jacuzzi'si falan varmış. Fiyat da uygundu. Şeyde saçma salak hosteller 80 dolardan falan başlıyor ya Kobe'de. Böyle 10 kişilik oda. Küçücük yerler hiç. Yani otel yoktu Booking'de. Öyle de olunca dedik bari gidelim. Dün de bir baktık aşk oteliymiş. Ne olacak bilmiyorum. Kadına sorduk. Pencere olmaz dedi. Ondan sonra platform varmış. Yatak dönüyormuş falan pişman bir şeyler anlattı. Bakalım. <laughs> Böyle çok absürt bir şey değilse çekeriz. Ben de merak ettim. Hem onu da denemiş olacağız aslında. Bir yerden iyi. Bir yerden de korkuyorum ya. Kötü bir şey çıkarsa. Evet. Büşra uyuyor. Ben de Pokemon oynuyorum. Şimdi otel almadığı için böyle buralarda sürünüyoruz. McDonald's'tayız. Ne yapıyor?
Ama sanki böyle 100 yıl uyumuşum gibi uyandım.
Çarpıldın. Kerahat vakti mi? Neydi? O ondan uyudun. Koca istasyon nereden çıkacağımızı... Yani normalde şu tarafa doğru gitmemiz lazım ama.
Oğlum oradan çıkamayız ki.
Şöyle çıksak bedava çıkıyoruz işte.
Ha, çıkarsın bedava.
Tamam şöyle bak şu kızlar gibi. Bak bedava şemsiye gördün mü gene?
Aynen.
Şemsiye işi bedava ya. Ne kadar çekti? 540 yen. 4 dolar. İyi. Aslında pahalı ha. İyi diyoruz ya.
Aynen.
Ver.
3 dolar.
Şimdi 24 dakika yürüyeceğiz ve herhalde tepe yürüyeceğiz.
Aynen bayıldım.
Tahmin et. Animelerdeki gibi.
Aynen. <laughs> Tam olarak. Böyle deniz eksik be ama şurada bir su var.
Tamam doğru gidiyoruz gel.
Başka yol yok.
Yarın biz yürürüz ya buraları. He?
Aynen. Canım çok çekti şu an.
Aynen otelde kalırız diyorduk. Aşk oteli maşk oteli. Dinlenelim diyorduk da. Dinlenmeyi şeyde Türkiye'de yaparız zaten. Konnichiwa. İşte tam istediğim şeyler. NPC'lerle konuşuyor.
Ben baktım bir şey demedim sen. Helal olsun. Japonca'nın verdiği yetkiye dayanarak herhalde.
Aynen konnichiwa demek büyük emek ister.
Aynen emek isteyen.
Kuş seslerini duyuyor musunuz? Ya şu suyu. Bu sefer hakikaten köye geldik. Şuradan. Böyle mi gidiyoruz? Yoldan el sallıyorlar falan. Mesela şöyle bir camdan bakan bir teyze oluyor.
Ben sallıyorum.
Açıyor pencereyi, el sallıyor.
Konnichiwa.
Sana konnichiwa diye bağırıyorlar. Bize konnichiwa diyor.
Konnichiwa. Neredesiniz? Konnichiwa'lar. Of, nereye geldik? Spirited Away izlediyseniz bunun sonu oraya çıkıyor gibi.
Peki şuranın sonu nereye çıkıyor sence? Abi bildiğin geldiğimiz otele bak. Şey ya, kamyoncuların falan dinlendiği, ne bileyim şehirler arası yollarda dinlenme tesislerinin oteli gibi bir yere geldik ya. 98'den beri açıkmış. Bak yemin ediyorum. Gördükleri tek Türk biz olabiliriz. Abi şeylik çıkartmadılar, sıkıntı.
Sorun yok.
Sorun yok da baksana saatlere göre. Ya bura var ya. İşini yap git yerlere ya da uyu. Lan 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 ölüyordum. 200 kaç?
5.
5. Çok merak ediyorum. Heyecanlı mısın?
Evet, çok merak ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, hemen bir terlik karşıladı bizi.
Nice.
Sen bu ferahlık kokusunu seviyorsun.
Çok ferahlık kokmuyor şu an.
İyi lan. Balım.
Güzel mi?
Delisin ha. <laughs>
Çok merak ettim ya, nasıl?
Harry Adult Movies diyor.
<laughs> Güzel. Su var.
Daha ne? Bu hayatında Japonya'da bu kadar büyük yer gördün mü?
Aynen, yok. Güzel oldu ya.
Dün kaldığımız ev bu kadardı. Su var.
Şunlar pencere mi?
Aynen, açmak istiyorsak pencere olsun ya. Hadi oğlum pencerede. Oh.
Oo.
Şura ne?
Nice.
Açmaya korkuyorum.
<laughs> Banyodur, tuvalet banyo.
Aa, tuvalet, banyo. Aa, dur lan, küvet var. Oo, jacuzzi var. Tas hamam da var.
Aa.
Temple var.
Aa. Daha ne olsun?
<coughs> Ayakkabı var.
Burada tuvalet herhalde. Şura normal tuvalet. <laughs> Hani unuttuysan. Bak bir sürü toka. Allah aşkına toka koymuşlar.
Tuz var.
Şey, banyo için. Bak.
Oha, şey var. Bu ne? Sivit bilmem bir şey var. Bunlar ne? Balım bunlar ne? Ne aletleri bunlar? Ha şey, tamam, saç.
Bunlar <laughs> saç maşası.
Tamam.
Bunlar da duş için.
Sünger. Şunlara bak. Oo.
Makyaj pamuğu, lif.
Biz bu başlığı şey yaparız ya.
Lif var. Bu ne?
Japonya'da süper lüks otelde kaldık.
Maske.
Maske iyi, su kafana sürer.
Yüzüme. Bunlar Güzel. Bir sürü şey var. Şunlara bak.
Aynen dolu.
Hangisini istersen. Nice. Sevdim. Güzel.
O da iyi. Tamam. Gizli kamera falan var bence. Başka bir ihtimal yok ya.
Bu kadar ucuz.
Bir de masaj koltuğu var.
Aynen. Güzel oldu.
İyi, yatalım hadi.
Ah.
Abi otomat var.
<laughs>
Kadın iç çamaşırlar var.
Nereye geldik ya?
Değişik değişik jeller var. Mikrodalga var. Ne alakası onu anlamadım. Burada da şeyler var. Filmler var. Bir de yetişkin filmleri var. Yatağı anlatmadan gösteriyorum. Şunu anlamaya çalışacağız. Bilmiyorum. Bakalım neymiş. Günaydın.
Günaydın.
Bugün saat şu an 1:30.
Buçuk.
Bayağı bir dinlendik, yattık, uyandığımızı.
Aynen. Uyudum uyandım, bir daha uyudum uyandım. <laughs>
Ve dün en son bu yere çıkmıştık ya. Ha, McDonald's'tan beri hiçbir şey yemedik. Kaç saat oldu? Neredeyse 22 saat falan oldu.
Bu sefer sen çok acıkmışsın gibi hissediyorum.
Acıkma değil de biraz şekerim ve şeyim düştü. Bende depo yok ya. Direkt şarjım bitiyor. Neyse şimdi köyden o bambu ormanları, işte sakinlik. Bak biz tek ses çıkaran biziz zaten. Hani artık bunu 20 gündür söylüyoruz.
Evet.
Bıkmışsınızdır siz de. Şimdi 7-Eleven varmış. Burada 7-Eleven'a gidelim. Hem şimdi yemek yiyelim. Hem akşam yemeğini hem de sonraki gün sabah yemeğini alırız.
Aynen. Odada mikrodalga var. Ya biz gelirken hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyorduk, yazmıyordu zaten. Öyle şeyde gösterdikleri, gerçi o fantezi otel oluyor sanırım.
Aynen o bir tık daha abartı.
Aynen. Bu fotoğraflarda da normal görünüyordu.
Ya normal zaten.
<laughs> Normal, aynen.
Ya sadece televizyonda filmler var. Bir, yatağı biraz değişik.
Aynen.
Bir de kadınlar için birkaç alet var. O kadar.
<laughs>
Başka hani bir de jacuzzi var. Aslında otel güzel yani. Şey güzel. Ya boş server gibi ya. Baksana sadece biz vardık lan koca sokakta.
Yok.
Şu insanlar. Bu evler niye var?
Öylesine ya.
Şu araba kimin? Kimin abi bu araba?
Öylesine koymuşlar gibi değil mi?
Aynen yani şey yapılmış. Şu an bir
Oyunu yapan buraya eklemiş onları.
oyun var. Tamam mı? Veya böyle bir simülasyon içerisindesin. Ve kimse yok. Boş bir serverdasın gibi.
Simülasyon ya, doğru.
Simülasyon yani bu.
Bak bunların
He, bunların da buymuş. Kobe zaten.
Kobe yazıyor.
Şu Kobe'nin direği, bir tane direk var kırmızı.
Tatlış görünüyor. Şurada kafe, kafe miymiş bu? Kafeli biraz.
Kafe, he, kafe varmış. Boş abi boş bu adam.
Kapalı
Neyle geçiniyor ya? Kimse yok ki. Tek müşterisi biz oluruz bugün gelsek.
gelmiş. Ama açık da değil herhalde.
Allah'ım mesela. Adamların para geçim derdi yok ki. Şuraya fantezisine kafe açmış adam.
Aynen.
Bambular yıkılmış.
Bambu.
Ama bambu ormanı.
Bambu orman.
Tren de zaten ormanların arasından geçiyor hani. Şey, tünel falan, kaç tane tünel geçtik.
Aynen.
Şu evlerin milimetrikliğine.
7-Eleven'dan çıktık. Ya bu ülke çok pahalı ya. Bak bugün ne yapıyoruz?
Bu ne kadar tuttu?
İkisi 1100 yen tuttu. Diğeri de 2000 yendi. 3100. Yani ikisinin toplam 23-24 dolar tuttu.
20. Aynen.
Ne yaptık? Ivır zıvır aslında. Ve şeyler yani. Akşam çikolata ekmek yiyeceğiz. İşte evet, o tür şeyler yani.
Peynir, ekmek, tavuk.
Aynen. Peynir, ekmek, zımbırtılar. Yani marketten aldığınız peynir ekmekler falan 8-10 dolar ediyor ya. Bir öğünü. Japonya'da niye backpacker yok gördünüz, anladınız mı? Gerçekten çok zor ya. Tamam, konaklamayı çadırdan hallet. Yemeği ne yapacaksın yani? Ama çok güzelsin be. Şuna bak.
Evet. Ya farklı. Hani abartmak için söylemiyorum ama hani bizim yaşadığımız şeylere göre çok farklı bir yer gerçekten.
Lan biz Japonya'dayız. Niye atlamıyoruz yola? Ölüyordum. Japonya. Oğlum yaya geçidi, dursanıza. Ana.
Şey gibi bu.
Atlıyorum ya. Ben mi yanlışım Süleyman abi? Niye durmuyor lan?
Duracak gibiydi. Durmadı.
Bir de şuradan geliyor. Bak buna dikkat etmemiz lazım.
Bak o durdu.
Ha bu durdu. Teşekkürler. Şimdi bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Dur. Ha.
Aynen durdu. <laughs>
Bak abim ya.
Arigatou gozaimasu.
Arigato. Gördün mü? Tam Türk ya. <laughs> Sigarasıyla şey yaptı. Ağzına sigara.
Ya benim de her gördüğüm yeri böyle videoya <laughs> çekesim geliyor.
Zaten fark ettiyseniz Japonya'da ben ne zaman bir şey çeksem elinde telefon. Ne yapacak bu kadar video çok merak ediyorum.
Diye. Ama şurası ne kadar güzel. Sonra açıp açıp aa, biz buralardaydık diyeceğim.
Keşke 6 ay direkt Japonya'da kalsaymışız. Dil kursuyla gezmek yerine. Heh. Ücretsiz izin alıp Japonya'da 6 ay yaşasaydım.
5 ay olmuş bu arada ya biz yola çıkalı. Daha dün gibi. Bazı şeyler dün gibi.
Nasıl dün gibi be? Mesela ben Bali'de gezdiğimizde 3-5 yıl oldu diye hatırlıyorum.
Aynen orada çok olmuş gibi.
Şu an kendi videolarımızı YouTube'dan izleyince kendi kendimize izleyip izleme sayımızı artırıyoruz. Ne yapalım? <laughs> Biz de. Neyse. Lan diyorum biz burada mıydık ya? Gerçekten.
Ya zaman çok karıştırdık artık ya.
Bunu yaşadık mı?
Çok karıştı yani.
Bazen çok hızlı geliyor, bazen çok yavaş geliyor.
Mesela bura nasıl 20 gün geçti ben hayret ediyorum.
Aynen.
Ne yaptık ki ya?
Hiçbir şey yapmadık gibi.
Ama çok da şey yaptık.
Evet. 10 gün Tokyo.
10 gün Tokyo yani.
Dövüşmen kuzum.
Tokyo'da 10 gün kaldık hakikaten.
O da gitti.
Çekemedi.
Çekecektim.
Tüh.
Kalp gibi ama şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Burada mıydı? Bir de çok güzel çiçekler vardı beyaz beyaz. Dün kelebek vardı üstünde, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ne oldu?
Çekecek mi bir şey?
Yok. <laughs> Ya çekesim geliyor da. Mesela şu ev, çiçekler. Aa, bu evi hatırladım. Ay hepsi nasıl güzel görünüyor. Şurası çok güzel değil mi? Bak şu çiçekler dedim dediğim. Çok güzeller. Çok güzel kokuyorlar.
Şu no hala duruyor bak, fark ettin mi? Bir aydır duruyor. Neyin seçimi bu?
Neydi bu? Seçim miydi bu?
Bilmiyorum ki.
İnternetimiz çekerse. Büyük askeri genişleme, büyük vergi artışına hayır.
He. Tam bu ısırır ya. Askeri genişlemeye hayır mıymış?
Askeri genişleme büyük vergi artışı demektir diyor herhalde.
Evet doğru. Vallahi hepsini keser miyim kesmez miyim bilmiyorum da beraber yürüyelim ya. O ne lan?
Biri anahtarı <laughs> düşürmüş.
Birinin anahtarını düşürmüş.